Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Pazar günü sabah kahvaltısı için erkenden kalktım ve poğaça yoğurdum. Çok acıktığımız için son halini çekemedim ama yumuş yumuş çok güzel poğaçalar oldu. Kahvaltıdan sonra mutfak bu haldeydi. Hemen temizlemeye başlayalım. Ocak zaten dün akşamdan temizdi ama şöyle bir üzerinden tekrar sileyim dedim. Elde yıkanılacak bulaşıkları yıkıyoruz. Daha sonra hemen eşime ve bana güzel bir Türk kahvesi yapıyorum. Pazar günleri kahvaltıdan sonra içilen kahveler gerçekten favorim. Daha sonra ufak bir market işimiz vardı. Markete çıkıyoruz. Pazartesi günü kreşi açılıyor oğlumun. O yüzden onun beslenmesi için birkaç eksik vardı. Onları alıp eve dönüyoruz. Burada aldıklarımı yerleştiriyorum. Bizim evde en çabuk biten şeylerden birisi Türk kahvesi ise diğeri de gerçekten sodadır.
Ve artık akşam ettik. Oğlumun erken uyuması gerek çünkü sabah okulu var. Bu yüzden oyuncaklarını topluyorum. Oğlumu güzel bir banyo yaptırıyorum ve ardından uyumaya geçiyoruz. Hikayemizi okuduktan sonra da artık uyku vakti. Evet, yeni bir günden tekrar merhabalar. Bugün temizlik günü. Güzel detaylı bir temizlik yapacağım ama öncesinde tabii ki de Türk kahvemi içiyorum. Üzerine mercimek çorbası atıyorum. Öğle namazımı kılıyorum ve temizliğe başlıyorum. Mutfak dolaplarını mikrofiber bezle siliyorum. Bu yüzden kurulamama vesaire gerek kalmıyor. Tüy de bırakmıyor, iz de bırakmıyor. Ardından tüm evin kapılarını siliyorum. Tozları da alıyoruz. Ve artık tüm evi süpürmeye başlayabilirim. Çocuk odasındaki oyuncakları topluyorum.
Ve süpürmeye devam edelim. Daha sonra sprey mopumla yerleri silmeye başlıyorum. Bu sprey mopu kullanmak da benim için çok daha kullanışlı ve kolay oluyor. Bezini yıkayarak oda oda siliyorum.
Burada tertemiz dolap var. Tencerede olsun kaç lazım olur. Şimdi anahtar alıyor abi. Anahtar bulabilirsek. Kapattık. Abi ne? Oo, sen süpürge şey değil mi? Kapıda.
Bu arada ben banyo tuvaleti de temizledim ama o sırada telefonumun şarjı bittiği için çekim yapamadım. Balkonumu da bu soğukta yıkadım. Tüm işlerimi bitirdim. Ardından da güzel bir kahve içtim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.